Motom Live T V'den herkese selamlar. Bugünkü adresimiz Muğla Dalaman Sarsala Koyu. Ailecek beraber geldik. Bugün motosiklet rotası olarak kullanmadık burayı. Ancak e, motosikletle gelmenizi tavsiye edebileceğim e, güzel bir yer, güzel bir koy. Denizde görüyorsunuz zaten. Öncelikle buranın en önemli özelliği kesinlikle dalga yok. Çocuklar için, yani ailecek gelmeyi düşünüyorsanız kesinlikle Sarsala Koyu'nu tavsiye ediyorum. Hazır Sarsala Koyu'ndan bahsetmişken şöyle görüntüleri de sizlere göstermek istiyorum. Görüyorsunuz saat şu anda iki olduğu için biraz yoğunlaştı. Ancak yüzme biliyorsanız da şöyle bir yürüyüş parkurunuz var burada ada etrafında. Göce'ye doğru devam ediyor burası sanırım. Şöyle denizin parlaklığını, berraklığını sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bakınız. Şimdi size biraz şöyle plaj kısmından bazı görüntüler sunmak istiyorum. Hem bu arada kısa bilgilerle videomuzu renklendirmiş olalım. Şöyle manzaraları göstereyim size. Şimdi burası aynı Sarcet plajı gibi günübirlik alan yapılmış. İşte kafesine düşünmüşler. Böyle e, şezlong, ondan sonra şemsiye alanları falan var. Soyunma kabinleri, tuvaletler. Ben bunların da görüntülerini sizlerle paylaşayım. Mesela burada bir kafesi var, kafeteryası var. Şöyle göstereyim. Fiyat tablosunu göstermiş olayım size. Fiyatlar oldukça iyi. Şöyle göstereyim. En azından gelmek isteyenler için ön bilgi olmuş olur. Böyle gölgede oturma alanları. Denizi görüyor musunuz? Deniz mükemmel. Deniz gerçekten harika. Zümrüt gibi. Şöyle yürümeye devam edelim.
Çocuksuz falan gelenler olursa şu yoldan böyle devam ederek adalarda çok güzel koylar var. Ben biraz dolanmıştım. Mükemmel. Tek kelimeyle. Şimdi şöyle burada soyunma kabini var. Öncelikle size onu paylaşayım. Ya sürekli temizleniyor. Soyunma odası. Engeller için soyunma odası. O da düşünülmüş. Şöyle soyunma odası. Şöyle devam ediyoruz. Şimdi tuvaletleri bir göstereyim size. Ya sonuçta böyle alanda e, tuvaletlerin temiz olması çok önemli. Burada böyle ağaçların altında sabah erken gelenler yer kapıyorlar. Kendileri kamp sandalyelerini, işte piknik masalarını getirmişler. Şöyle. Burayı da bu şekilde değerlendirmişler. Evet, tuvalete doğru gidiyorum. Sonra da görüntüsünü merak edenler için göstermiş olayım size. Düzenli bir şekilde buralar da temizleniyor. Tabii bugün pazar günü olduğu için bayağı yoğun. Buraya geleceklere tavsiyem, hafta içinde gelirseniz gerçekten çok keyif alacağınız bir yer. Nasıl geliniyor derseniz, ben Denizli'den geldiğim için yaklaşık Denizli'ye iki yüz kilometre uzaklıkta bir yer. Dalaman'a geliyorsunuz. Dalaman'dan hava limanına doğru devam ediyorsunuz. Havalimanından yaklaşık on iki kilometre uzaklıkta bir yer burası. Yolları nasıl derseniz yollar e, yani Dalaman'dan buraya döndükten sonra e, oldukça dar bir yoldan iniyorsunuz buraya. Ama gerçekten mükemmel bir manzarası var. Motosikletle geldiğimde o manzarayı ayrı ayrı çekmek istiyorum sizlere. Maalesef her plajda olduğu gibi burada da böyle gördüğünüz gibi sürekli sigara hizmetlerini yapmışlar. Yani ne desek, ne kadar eleştirsek bu konuda insanlarımız bunu yapıyor. Her yerde sigara izmariti. Buranın tek eleştirebileceğim tarafı, gerçi sadece burası için değil, tüm plajlarımızda bunlarla karşılaşıyoruz. Akşam altıya kadar can kurtaran da mevcut. Sürekli zaten can kurtaran sağ olsun geziyor burada. Herkesi uyarıyor. İşte dubaları, belirli sınırları geçenleri uyarıyor. Ailelere sık sık tembih ediyorlar çocuklarınızın başından ayrılmayın diye. Gerçi denizi görüyorsunuz. Yani çocuklar burada çok rahat oynuyor. Yani ben kendi çocuğum için düşünürsem ilk defa bir denizde bu kadar rahat bir şekilde başıboş bıraktım. Çok rahat ettik bu konuda. Şuralara bakar mısınız ya? Gerçekten çok Burayı iki ayrı bölüm halinde düşünebilirsiniz. Şu tarafı şezlonglara ücret verilen yer. Bu tarafta ücretsiz kendi şezlonglarınız, kamp sandalyeleriniz ya da şemsiyelerinizle gelebileceğiniz alan. Hatta ağaçların altında daha önce demiştim ya yer kapıyorlar diye. Burada da şezlong parası vermeden vakit geçirebilirsiniz.